Restorasyonu süren Ortaköy Camii bugün Başbakan tarafından ibadete açıldı. Ortaköy Camii'nde Sayın Erdoğan'ın da kıldığı cuma namazını Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez kıldırdı. Başbakan açılışta bu camiyi Ermeni bir mimar yaptırmıştı, yapmıştı. Ecdat biliyormuş, işi ehline vermiş dedi.
Bak, Tayyip Hocam'dan güzel bir jest Ermeni kardeşlerimiz. Hakikaten sanatçı millettir Ermeniler. Mimarları, doktorları, efendim sanatçıları mükemmeldir. Bu mübarek milleti Türkiye'den gönderttiler o devrin faşistleri. Ve çok önemli değerlerimizi kaybetmiş olduk. Seviniyor adam. Ya sen güzelliği gönderdin. Nezaketi gönderdin, sanatı gönderdin. Ve Türkiye'yi de o anlamda zor duruma soktular. Sanki marifet yapıyor, ırkçılık yaparak.